Merhaba arkadaşlar, Ayşe'nin oyuncak mağazasına hoş geldiniz.
Merhaba Ayşe.
Merhaba Smarta, hoş geldin. Nasıl yardımcı olabilirim?
Ayşe, biliyorsun ki bu aralar hava çok sıcak. Ben de bahçeye bir havuz kurmaya karar verdim. Sen de bana uygun bir havuz var mı?
Smarta, tam yerine geldin. Elimde tam sana göre bir havuz var. İşte burada. Üstelik ben şişirdim.
Wow, çok güzel. Tam hayal ettiğim gibi. Pembe, sarı, yeşil. En altı da mavi. <laughs> Tamamdır.
Evet, rengarenk değil mi? Çok güzel. İstersen bunun içini suyla, kumla ya da rengarenk toplarla doldurabilirsin. Bak sana bir de ne vereceğim. İstersen yine çocuklar için katlamalı, taşınabilir böyle bir sandalyem var. Burada da küçük bir çantası var. İçine önemli eşyalarını koyabilirsin.
Hop. Çok rahatmış. Ben bunların ikisini de almak istiyorum. Fiyatı ne kadar acaba?
Bakayım hemen. Havuz. Sandalyenin numarasını da girelim. İkisi toplamda 510 TL.
Buradan alır mısın?
Deneyelim. Şifre alayım.
Tamam. Hı?
Ah, Smarta, üzgünüm hata veriyor. Ödeme alınamadı.
Aa, ama nasıl olur?
Dur bir de post cihazından deneyelim. Belki kasada sıkıntı vardır.
Tamam.
Ne kadardı? 510.
Üzgünüm Smarta, olmuyor.
Ama benim yanımda başka para yok ki.
O zaman şöyle yapalım. Sen bunları götür. Ben sisteme yazıyorum. Bir sonraki geldiğinde ödersin, olur mu?
Gerçekten bunu yapar mısın? Oley!
Tabii ki. Olduğunda verirsin. Sana güveniyorum.
Elbette. Hoşça kal.
İyi eğlenceler. Umarım Smarta iyi vakit geçirir. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
Havuzumun içine su dolduracağım. Biraz da renkli top atarsam daha da güzel olur. <laughs> Hop. Turuncu, mavi, açık mavi, sarı. Hoppa, hoppa. <laughs> Siz de suyla oynamayı sever misiniz? Hoşça kalın. <laughs>